Genç Eğitim Sendikası Genel Başkanı Sayın Aras Ali Altıntaş, Genç Sağlık Sendikası Genel Başkan Yardımcıları Sayın Arif Camgöz ve Ekrem Aydın, çok kıymetli Karabük İl Teşkilatımız, saygıdeğer misafirler, Karabük birinci Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Karabük birinci Olağan Genel Kurul Delegasyonu olarak Divan Başkanlığı'na Sayın Arif Camgöz ve Divan üyeliklerine Sayın Hilmi Kiren ve Sayın İbrahim Parlar'ın Divan Kurulu'nu oluşturması adına teklif edilmiştir. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir. Divan Kurulu'nun oluşturulması adına Divan Başkanı ve Divan üyelerimizi davet ediyorum.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere Karabük Şube Başkanımız Sayın Hidayet Güler'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, Çanakkale, Kastamonu, Bartın, Zonguldak'tan gelen başkanlarım, kıymetli üyelerim, Karabük Şube Yönetimimiz olarak hepinize teşekkür ediyorum. Evinizin açılışını, seçimimize hoş geldiniz. Sizinle, sizinle çıkmış olduğumuz bu yolda beraber yürümek bizim için bir şeref. Emeğin başkenti Karabük'te iki yıl gibi, iki yıl gibi kısa bir sürede şube olmayı sizinle başardık. Atılan iftiralara, yalan haberlere boyun eğmeden birbirimize inanarak, güvenerek bu yolda sizinle dimdik yürüdük. Hiçbir zaman hakkımız olmayanı istemedik. Kanunların, yönetmeliklerin bize verdiği haklarımıza saygılı olunması için, emeğimizin karşılığını alınmak için temel esasımız bu yolla yola çıktık. Biz bu yolda hiçbir zaman tahammülsüzlerden olmadık. <clears throat> Bütün tahriklere rağmen mobbingleri bir çözüm yolu olarak görenlerden olmadık. Meşru mücadele yöntemleri varken sinsi düşünce içerisinde olan kişilerden olmadık.
Sağlık camiası ile hiçbir zaman bağımızı koparmadık, koparmayacağız. Şunu hepinizin bilmesini istiyorum ki bizim mücadelemiz adalet mücadelesidir. Bizim mücadelemiz hak mücadelesidir. Bizim mücadelemiz sağlık personellerinin değerini arttırma mücadelesidir. Haklı olduğumuz mücadelede gayrimeşru yollarla tevessül edip haksız duruma düşmeyiz. Biz bu yola gece zammı için, nöbet ücretleri için, kıyafet yardımı için, tek kalemde emekliye yansıyan maaş, kreş yardımı için yola çıktık. Her bir hakkımızı elde etmek için kanunlar çerçevesinde mücadelemiz sürecek. Başarmak istemek ayrı, başarmak zorunda olmak ayrı. Biz başarmak zorundayız. Biz bu yola çıktığımızda dört kişi olamazsın dediler, kırk kişi olduk. Odalar makamlar teklif ettiler, kabul etmedik. Çünkü biz bu yola makam ve para için çıkmadık. iki yüzlere geldik, size buradayken şube açtırmayız dediler. Bize güvenenleri asla hayal kırıklığına uğratmayacağımızı bilmenizi istiyorum. Sizler dik duruşunuzla şube yeter sayısını, sizlerle dik duruşumuzla şube yeter sayısını açtık ve bugün burada şube açılışımızı ve birinci olan genel kurulumuzu yapıyoruz. Bir anlık acı, bir ömür boyu süren zaferleri hak eder. Zordu ama elhamdülillah başardık, başaracağız. Hiçbir siyasi partiye, cemaate bağlı olmadık, olmayacağız. Bağlı olacağımız tek yer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Çoklar diye korkmadık, azız diye çekinmedik. Boynumuzu kimseye büktürmedik. Sağlık camiası olarak herkes biliyor geminin su aldığını, herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini ve herkes biliyor zarların hileli olduğunu. Dürüst olmak başa beladır ama bu bela da başımızın tacıdır. Emek her şeyi yener. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Sayın Hidayet Güler'e konuşmaları adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Protokol konuşmaları kapsamında Genç Eğitim Sendikası Genel Başkanı ve Genç Sağlık Sendikası Başdanışmanı Sayın Aras Ali Altıntaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli delegasyon, Sayın Divan, değerli ailem, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslında bugün bize çok söz düşmez, bu başarı sizin başarınız ama ben uzun yıllar Batı Karadeniz'de yaşamış biri olarak buranın sosyokültürel yapısını çok iyi bilmekteyim. O yüzden karşılaştığınız zorlukları da çok iyi biliyorum. Bütün bu zorluklara rağmen bugün bir şube açılışı yapmak, şube yeter sayısına ulaşmak bile Karabük için, Kastamonu, Zonguldak gibi yerler için e, zordur ama imkansız değildir. Bugün imkansız olmadığını bize gösterdiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni yuvanız hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Aras Ali Altıntaş'a konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekrardan protokol konuşmaları kapsamında Kurucu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ekrem Aydın'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Divan, kıymetli delegasyon, kıymetli meslektaşlarım, Karabük Şubemizin açılışına, kongresine hepiniz hoş geldiniz. Ben de sözlerimi çok uzatmayacağım. Bir e, çoğumuz niyetli gördüğüm kadarıyla. Ben de biraz yorgunum bugün. Zoru başardınız, kolay şeyler yaşamadınız. Ben buraya çok geldim, gittim. Bu dördüncü ya da beşincidir. Mücadelenize şahidim. Gerçekten sizi takdir ve tebrik ediyorum. Bu çok önemli bir şey. Başkanımın dediği gibi bize de aynı şey dediler. üç beş çocuk çıktılar. Bunları paravan sendika, işte bunlar yapamazlar. Bunlar merdiven altı sendika, bunlar sosyal medya sendikacısı vesaire. Sonuçta geldiğimiz nokta Türkiye'de sağlık ve sosyal hizmet alanında üçüncü büyük sendika olduk. Bu hepimizin başarısı. Gerçekten bu hepimizin başarısı. Ben hep şunu diyorum, kimin ne dediği önemli değil. Biz ne yapıyoruz? Biz doğruyu yapalım, gerisi önemli değil. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Ekrem Aydın'a konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Karabük İl Teşkilatımızdan Ramazan Bayraktar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Divan, Sayın Delegasyon, Sayın Genel Başkanlarım, Genel Başkan Yardımcılarım, komşu illerimizden kongremize teşrif eden değerli il başkanlarım, il yöneticilerim, değerli il başkanım, değerli yönetici arkadaşlarım, çok kıymetli üyelerimiz, çok değerli misafirlerimiz. Hepiniz sendikamızın birinci olağan genel kuruluna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler bugünkü teşriflerinizle sadece kongremize değer katmadınız. Sizler bugünkü teşriflerinizle sendikamızın gücünü ekibinden, yönetiminden, temsilcisinden ve üyesinden aldığını gösterdiniz. Başka güce gerek olmadığını gösterdiniz. Sizler bugünkü teşriflerinizle gücümüze güç kattınız. Sağ olun, var olun. Sayın Genel Başkanlarım, hani Ankara'da genişletilmiş il başkanları toplantısında bir sloganımız vardı. Bir mıh bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir yiğidi, bir yiğit bir memleketi kurtarır. Bizler de tüm yalanlara, tüm iftiralara, baskı ve engellemelere rağmen yaklaşık beş yüz tane yiğidimizle mıh gibi karşınızdayız.
kırk kişi olamazsınız dediler, olduk. Şube olamazsınız dediler, olduk. Neyi yapamazsın dedilerse yaptık. Bundan sonraki hedefimiz yetki. İnşallah bir sonraki kongremize sizleri seçim için değil, yetki aldığımızı kutlamak için davet edeceğiz. Değerli dostlarım, bizler memur sendikasıyız. Siyasetçi değiliz dedik. Siyaseti siyasetçi yapsın dedik. Bazı siyasilerle bizi karşı karşıya getirmeye çalıştılar. Yine söylüyoruz. Biz siyasetsiz bir sendikayız. Hiçbir siyasi oluşuma karşı kurulmadık. Hiçbir siyasi oluşumun destekçisi de değiliz. Bizler hak için, hukuk için, adalet için bu yola revan olduk. Öyle de kalmaya devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanlarım, ilimizde aktif olduğumuz günden beri personelimizi tutanaklarla, soruşturmalarla tehdit ettiler, başaramadılar. Yerini değiştirmekle tehdit ettiler, başaramadılar. Gençtir, çabuk korkar dediler, başaramadılar. Sendikacılığı yıllardır hep bu sandılar. Bunca haksızlığa dik ve onurlu duruş sergileyecek kimse çıkmaz zannettiler. Hesapladıkları gibi olmadı. Artık biz varız diyoruz ve bütün herkese biz genciz ama toy değiliz diye haykırmak istiyoruz. Sayın Genel Başkanlarım, değerli misafirler, bizler yönetim olarak her zaman haksızlığın karşısında duracağımıza, personelin teveccühünü kazanacağımıza, gönülleri fethedeceğimize, çok çalışacağımıza, otuz yıldır sahadan uzak, personelden uzak, sadece sayım zamanı ortaya çıkan sayım sendikalarını çalıştırmaya söz veriyoruz. Hem çalışacağız, hem çalıştıracağız. Ya başaracağız, ya başaracağız diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Ramazan Bayraktar'a konuşmaları adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Konuşma yapmak isteyen herhangi birisi var mıdır diye sorarak bir dakikalık süre tanıyorum. Selçuk Aydın'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle Genç Sağlık Sen Baş-, Başkanımız ve Başkan Yardımcılarımız beraberindeki heyete hoş geldiniz diyorum. Ve olağan kurulumuzun ve şube binamızın hayırlı olmasını diliyor. Üyelerine de kendini ifade etme hakkı tanımak suretiyle bana bu konuşmayı yapma fırsatı veren İl Başkanımız Sayın Hidayet Köse'ye sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, sendikacılığa yeni bir soluk getiren, sarı sendikacılığı reddederek her alanda üyelerinin menfaatlerini gözetmek suretiyle yaptığı sendikacılık ile gönülleri kazanan Genç Sağlık Sen'in bir üyesi olarak burada sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyorum. Haklarımızı arama noktasında bir arada olmak, genişleyerek ve güçlenerek büyümek, adil bir çalışma ortamı ve özlük haklarımızın iyileştirilmesi için mücadele etmek, haklının yanında olup haksızlığın karşısında olmak sendikamızın daima önceliği olmuştur ve olmaya devam edecektir. Bu meşakkatli yolda kişisel çıkarlarımızı bir kenara bırakmalı, çıkarlarımızı bir kenara bırakmalı, ihtiras ve hırslarımızın esiri olmamalıyız. Diğer sendikalardan da bulunmuş bir kardeşiniz olarak, onları yakından tanıyan bir kardeşiniz olarak Genç Sağlık Sen ilk günden beri ezber bozan bir sendikacılık sergilemiştir. Üyelerini hiçbir zaman yalnız bırakmamış, hastalıkta, sağlıkta, iyi ve kötü günde yanlarında olduğunu göstermiştir. Ben inanıyorum ki bu azim ve heyecan ilk günkü gibi daima devam edecektir. Sizlerin de bildiği üzere sağlık kurumlarında süregelen işleyiş kolektif bir yapıyı da beraberinde getirmekte, adil olmayı, liyakati, adaleti, adaletli bir gelir dağılımını, çalışma barışını ve sağlıklı çalışma ortamlarını gerektirmektedir. Bu kazanımları elde etmek, bu mücadele etmekten geçmektedir. İşte bu yüzden Genç Sağlık Sen bu mücadelenin hamuru ile yoğrulmuş sadece bir sendika değil, bir nevi sendikacılıkta turnusol kağıdı, aynı zamanda adaletsizliğe, liyakatsizliğe bir çığlık, basiretsizliğe adeta bir panzehir olarak ortaya çıkmıştır. Bu nedenle Genç Sağlık Sen bir sendikanın da ötesinde bir fikirdir. Kıymetli arkadaşlar, güçlünün yanında durmak sendikacılık değildir. Siyasete taraf olmak sendikacılık değildir. Sayımdan sayıma üyelerini hatırlamak, gerçek olmayan vaatlerde bulunmak suretiyle üye toplamaya çalışmak da sendikacılık değildir. İşte bu yüzdendir ki kıymetli arkadaşlarım, Genç Sağlık Sen gücünü siyasetten değil, ona bir üyelik formundan da ötesinde kendisine gönül bağıyla bağlı olan üyelerinden almaktadır.
Öyle umuyorum ki zaman içerisinde diğer sendikalarda Genç Sağlık Sen'den feyiz alacak ve kendilerine bir nebze de olsa çeki düzen vereceklerdir. Olağan kurulumuzun ve şubemizin hepimize tekrar hayırlı olmasını diliyor. Sözlerimi Hacı Bektaş Veli'nin birlik ve beraberliğin önemine atfeden sözleriyle noktalamak istiyorum. Dostumuzla birlikte yaralanır, kanarız. Her nefeste aşk ile Yaradan'ı anarız. Erenler meydanına vahdet ile gir de gör, kırk budaklı Şam'dan da kırkımız bir yanarız. Teşekkürler.
Tekrardan konuşma yapmak üzere Mustafa Önal'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanlarım, İl Başkanım, kurul üyeleri, cümleten hoş geldiniz. Bugün evimizin açılışı, e, şube oluşumuzun birinci günü. Hepimiz hayırlı olsun. Burada olmak onur ve gurur verici. E, başkanımız adı gibi kendisine Rabbim hidayet versin, yolundan döndürmesin. Çok güzel bir insan. Allah onu doğru yoldan ayırdırmasın, bizden de ayırmasın diyorum. Bu güzel ekibin içinde, bu güzel birlikteliğin içinde olmak çok güzel. Ee, inşallah daha güzel yerlerde oluruz. İnşallah yetkili sendika oluruz. Allah utandırmasın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeği hepinizin çok büyük. Allah razı olsun diyorum. Benden bu kadar. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Konuşmaları adına Sayın Mustafa Önal'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aday listelerinin divan kuruluna bir dakika içerisinde başvurmalarını istiyoruz. Bir dakikalık süre başlamıştır. Aday dilekçelerini bekliyoruz.